Bir fotoğraf ya da başka bir şekilde delillendirilmemesiydi. Peki bu karar emsal teşkil eder mi? Diğer trafik cezalarında da mahkeme kanalıyla iptallerin önü açılır mı? Yanıtlar geliyor.
Haksız yere ceza geliyor hep.
Yüzlerce liralık cezalar iptal edilebilir. Hem de masrafsız basit dilekçelerle.
Kendisine ceza tebliğ edildikten sonra 15 gün içerisinde Sulh Ceza Mahkemesi'ne başvuracak. Bulunduğu yer Sulh Ceza Mahkemesi'ne. Sulh Ceza Mahkemelerine başvuru da ücretsizdir.
Hiç haksız yere park cezası yediniz mi?
Zaman zaman karşılaşıyoruz tabii ki.
Neyle karşılaştınız mesela?
Mesela 3 dakika müsaade eder misiniz? 5 dakika müsaade eder misiniz? Peki deniyor. Daha sonra adrese fatura ediliyor.
Bunun bir örneği İstanbul'da yaşandı. Mustafa Akar yanlış yere park etti. Uyarılınca aracını oradan çekti. Ancak 18 gün sonra 252 liralık bir ödeme tebliğ edildi. Cezaya mahkemede itiraz etti, haklı bulundu. Kararda yeterli delil sunulmadığı, aracın yanlış yere çekildiğini gösteren fotoğraf benzeri bir delilin dosyada olmadığı belirtildi.
Delillendirilmeyen trafik cezalarında vatandaşın sulh ceza mahkemelerine gidip trafik cezasını iptal etme hakkı var. Yeter ki delillendirilmemiş ve uyarı levhasının olmadığı bir yerde, yani park etmenin yasak olmadığı bir yerde park etmiş olsun.
Ancak birçok kişi haksızlığa uğradığını düşünse de kesilen cezaya itiraz etmiyor.
Peki hiç hakkınızı aradınız?
Vallahi alamadık. Yenilen cezayı ödedik paşa paşa.
Mesela miktar 100 TL. Benim işim gücüm var. Kazanacağım mesela 300 TL. Uğraşamadım.
Vatandaşların korkmasına gerek yok herhangi bir harç ya da başka bir şeyle karşılaşacaklarına dair. Eğer hukuksuz bir işlem yapıldığını düşünüyorlarsa, yani park şirketinin olduğu bir yere park ettikleri ya da uyarı levhasının olmadığı bir yere park ettiklerini düşünüyorlarsa muhakkak itiraz etsinler.
Hukukçular cezaların iptal edilmesi için tebligat süresinin de önemli olduğunu belirtiyor. Kanuna göre süresinde tebliğe çıkarılmayan tutanaklar da iptal edilebiliyor.